Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Evet, ne yazık ki iki videoda da hem 9 efsanevi destede hem de 8 büyücü destesinde iki videoda da arka arkaya yenilgiye uğrandık ve seri şampiyonluk yarışında ne yazık ki 38-25 gerideyiz. Bakalım bu binici destesine ne yapabiliriz? Evet değerli tüketiciler, destemiz bu şekilde. Sadece oduncu evrimleşti. Bakalım kazanabilir miyiz? Binici destesinde şöyle hayvanların üstüne binenler konumuz. Ve bakalım ilk maçta neler oluyor. İlk maçta bakalım, hemen girelim hiç vakit kaybetmeden. Geçen videoda ne yazık ki 15'e 2 yenildik. Çok açık bir arayla. Ama kesinlikle toplanmamız gerekiyor. Bunu unutmayınız. Klon klon klon. Ay, işe yaramadı. Ne ifade bu be? Adamları tısmala. Adamın roketine nefret bir şey ya. Şimdi dur. Sağlam girişmek zorundayız. Evet. Çabuk klonla. Çabuk klonla. Aferin size.
Henüz mutlu olmayalım, daha önümüzde 6 maç var. Bunda klon da var. Evet. Bu deste az olduğundan güzel başladık ama hemen neşelenmeyin çünkü geçen videonun acısı hala içimizde. 15'e 2 yenildik. Şampiyonluk yarışında arayı kapatmamız lazım. 13 sayı fark var değerli tüketiciler. 13 sayı fark var. Bir şekilde bunları halletmek zorundayız. Evet. Niye klonlamıyor? Hayır, doğru da tutuyorum. Tısmala. Ah kahretsin, sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Sakın klonlayayım deme. Şimdi klonla. Hayır, adamda iskelet ordusu var. Yenmen imkansız görünüyor. Baksana. Hayır Valkür. Oduncu hallet. Evrimleşen oduncu. Hem Valkür'ü hem de Mega Şövalye evrimleştirdi. Adam sağlam girişiyor.
Di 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 di. Di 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 di. Yeter artık. Yeter artık, taklit yapma. Taklit yapma sakın, yeter artık. Hadsiz rakip seni. 4-3, evet. Her geçen gün sinirlerimiz daha çok bozulmaya başladı. Şu anda 4-3 olabiliriz ama bilmiyorum. Ya ifadeleri susturan bir şey yok mu? İfadeleri susturan bir şey yok mu ya? Tısmala tısmala çabuk. Dur dur dur, şimdi bir şey yapalım, dur. Böyle elbette yenemezsin. Çabuk. Her zaman geç klonluyor. Şövalyelerden nefret ederim. Şu X'e da bak hele. Şu ikisi de nefret. Seni çabuk geber.
Ya niye klonlamıyor bunları? Güzel güzel, tamam hadi. Adam akıllı bir oduncuyla bir klon var. Şu an yapabildiklerimiz, evet. Hemen klonla. Prense ihtiyacımız var. Hayır. Bu sefer yedim sizi. Bu sefer yedim sizi. Zorlu maç oldu. Zorlu maç oldu. Şu anda ne etti? 7-4 etti. Mutlu sona erişebiliyorsak öyle neşemiz yerine gelir. Evet. Bir sonrakinde hava destesi var. Genellikle yeneriz onda. Hava destesi var. Evet. Klonlayayım demek. Bunlar klonlanmaya yönelik kartlar değil. Aa, hayır. İksir golemi çabuk.
Adam iksir golemi kullandı ama bize iksir veriyor, bize. Bunu sakın unutmayın değerli tüketiciler. İksir golemi genelde karşı tarafa iksir veriyor. Evet. Karşı tarafa, bunu sakın unutmayınız. Bak klon nasıl yarıyor, evet. Haydi. Orduya yönelik klonla diyoruz. Aynen öyle ha. Yarasalar beni zorluyor yalnız. Hayır hayır hayır, klonla çabuk. Kahretsin. Tutmadı, hayır. Çabuk şuradan oduncuyu kullan, evrimleşen oduncuyu çabuk. Bizi yok etmelerine izin verme, hayır. Ne? Tam zamanında aldınız. Tam zamanında aldınız. Evet, şimdi ne olduk? Rakip 6. Biz 10 olduk. Evet, 16. Bu video adına öndeyiz ve büyülü sandık geldi. Ya bu arada değerli tüketiciler, ben bu oyunun seslerinden bir şey anlayamıyorum ha. Efektler şöyle yarı yarıya düş. Ha, en azından şöyle anlaşılsın.
Ver. Parçaları kapatıyor. Parçaları kapatıyor. Konsantre olamıyoruz. Evet. Dur şimdi. Sakın. Birini klonlama. Hayır. Ben size klonlaman gerektiğin zamanı söyleyeyim. Şimdi. Böyle adamın tepesine rahat rahat bineriz. Adamın tepesine binmeden hiçbir şey yapamayız. Oduncu ver. Hayır, adam da oduncu kullandı. Hayır. Çok fazla bir şey klonlayamadık. Adamın tepesine bineriz ama indi. Ne ya? Adam ne kullanıyor böyle? Şurayı da koru. Biz böyle binelim adamın tepesi klonla.
Aa evet. Kim aldı? Kim aldı göremedim. Kim aldı? Di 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 di. Di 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 di. Gıcık oluyorum ayol böyle şeylere ben. Aa ne? Olamaz. Beyler gıcık oluyorum böyle taklitlere. Galiba istemeden yanlış şey. Değil değil, tamam hadi yürü. İki maçımız daha var. Arayı kapatmak zorundayız evet. Şampiyonluk yarışında seri adına. Klon hala gelmedi. Haydi oduncu. Ne? Dev goblin mi çıktı? Hayır, goblin çetesi. Bunları tısmalaman gerek. Kara Prens kendini feda etti. Klonla. Ah, çok fazla binemedik atamın tepesine. Hayır. Çok fazla binemedik evet. Bir an önce dağıtmamız gerek bu kalabalığı. Hadi tısmala.
Dur dur dur, şimdi enteresan atak yapmak zorundayız, dur. Şimdi bindim tepenize. Ya bu ne böyle ya? Tepelerine sağlam binelim şu rakibin tepesine, haydi. Bu arada burayı da koru. Binelim derken yenilmeyelim bir de, evet. Ne ateş bu şimdi? Ne ateş bu şimdi? Herhalde geriye düşmüş olabiliriz, bilmiyorum. Bu maçı üçlük kazanmak zorundayız. İstersen hesaplayalım. 3, 4, 6, 7, 10. Şu anda rakip 10. Biz 3, 4, 7, 10, 13, 15. Evet 15. Şu anda 15-10 öndeyiz. Artık mutlu son istiyorum. Evet. Şampiyonluk adına. Dur dur dur. Buradan saldırıya geç. Klonla. Bu ne ya? Hadi oduncu.
Klonla. Haklamak zorundayız, evet. Hayır, evrimleşti bu. Hadi domuz. Bunları yenemezsin sen. Sen bunları tısmala. Bak beni taklit edip durma. De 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 de. De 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 de. Taklit edip durma beni. Evet. Hep acı sonla bitiyor değerli tüketiciler. Niye böyle oluyor? 3, 4, 6, 7, 10, 13. Rakip 13. Arenalar arttı ya, biraz da ondan. Arenalar arttı ya. 3, 4, 7, 10, 13, 15. İki sayı farkla yenebildik ama böyle giderse biz şampiyonluğa erişemeyiz. Şimdi poyanları topla. 15, 13, rakip 13. Topla 38, 51, rakip 51 oldu. Rakip 51, bizim de 15 etti 40. 11 sayı var yakalamamıza. Evet, şampiyonluk skoru bu seri adına. Evet, görüyorsunuz 15-13. Hep acı sonla bitiyor ne yazık ki, acı sonla. Evet, hava destesi bir sonrakine giriyoruz. Evet, her şey gönlünüzce olsun. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımızı izleyiniz, videolarımızı izleyiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.